Sertleşme sorunu, erektil disfonksiyon, dünya genelinde milyonlarca erkeği etkileyen ve yaşam kalitesini önemli ölçüde düşürebilen bir sağlık problemidir. Türkiye'de de yaygın olarak görülen bu sorun, fiziksel ve psikolojik nedenlere bağlı olarak ortaya çıkabilmektedir. Neyse ki tıp bilimi sürekli gelişmekte ve 2025 yılı itibarıyla sertleşme sorunu tedavisinde oldukça etkili yöntemler bulunmaktadır. Bu yazımızda güncel ve kanıtlanmış ereksiyon tedavilerini detaylıca inceleyeceğiz. Sertleşme sorunu nedir ve neden oluşur? Sertleşme sorunu, cinsel ilişki için yeterli sertlikte bir ereksiyonun sağlanamaması veya sürdürülememesi olarak tanımlanır. Bu durum, ara sıra yaşandığında endişelenmeyi gerektirmez, ancak sürekli hale geldiğinde altında yatan ciddi sağlık sorunlarının işareti olabilir. Sertleşme sorununa yol açan başlıca nedenler. Fiziksel nedenler, kalp hastalıkları, diyabet, yüksek tansiyon, yüksek kolesterol, obezite, metabolik sendrom, Parkinson, multipl skleroz, tütün kullanımı, alkol ve madde bağımlılığı, uyku bozuklukları. Psikolojik nedenler, stres, anksiyete, depresyon, ilişki sorunları, performans kaygısı. İlaç yan etkileri, bazı tansiyon ilaçları, antidepresanlar, ülser ilaçları, prostat ilaçları. Hormonal dengesizlikler, düşük testosteron seviyesi. Cerrahi girişimler, özellikle prostat, mesane veya rektal cerrahiler sonrası. 2025 yılında sertleşme sorunu tedavisinde bütüncül yaklaşımlar ön plana çıkmış durumda. Artık sadece semptomları değil, altta yatan nedenleri hedef alan tedavi yöntemleri uygulanmaktadır. İşte bu yıl en etkili olduğu klinik çalışmalarla kanıtlanmış 5 tedavi yöntemi. 1. Yeni nesil oral tedaviler. 2025 yılının en dikkat çekici gelişmelerinden biri, yeni nesil PDE5 inhibitörlerinin piyasaya sürülmesidir. Geleneksel sildenafil, Viagra, tadalafil, Cialis gibi ilaçların geliştirilmiş versiyonları, daha hızlı etki başlangıcı, daha uzun etki süresi ve minimum yan etki profili ile dikkat çekmektedir. Avantajları: daha düşük dozlarda etkili olmaları, yan etki profillerinin azaltılmış olması, gıdalardan daha az etkilenmeleri, özellikle yağlı yemeklerden sonra bile etkinliğini korumaları. Daha hızlı etki başlangıcı, bazılarında 10-15 dakika. Kalp hastaları için daha güvenli formülasyonlar. Yeni gelişmeler, 2025'in başında FDA ve Avrupa İlaç Ajansı tarafından onaylanan Avanafil Pro ve Udenafil XR gibi yeni moleküller, özellikle diyabet ve kardiyovasküler hastalığı olan erkeklerde daha güvenli profilleriyle tercih edilmektedir. Bu ilaçlar, nitratlarla olan etkileşimleri minimuma indirilerek geliştirilmiştir.
Tabii ki her tedavi yönteminde olduğu gibi, oral ilaçların da mutlaka bir hekim kontrolünde kullanılması gerekmektedir. Özellikle kalp hastaları ve tansiyon ilacı kullananlar için uygun tedavi planı, ancak detaylı bir sağlık değerlendirmesi sonrası belirlenmelidir. İkinci şok dalga tedavisi, düşük yoğunluklu şok dalga tedavisi LIST. Şok dalga tedavisi, sertleşme sorununun çözümünde sadece semptomları değil, nedenleri de hedef alan devrim niteliğinde bir yöntemdir. Bu tedavi, penis dokusuna uygulanan düşük yoğunluklu şok dalgaları aracılığıyla, penis içindeki kan damarlarının yenilenmesini ve yeni damar oluşumunu, anjiyogenez, uyarır. 2025 inovasyonları. Daha konforlu, ağrısız uygulama protokolleri. Evde kullanılabilen FDA onaylı cihazlar. Kişiselleştirilmiş tedavi planları, hastanın yaşı, ED şiddeti ve altta yatan hastalıklara göre. Daha kısa tedavi süreleri, eski protokollere göre %40 daha az seans. Klinik sonuçlar, 2024 sonlarında yayınlanan geniş ölçekli çalışmalarda, LIST tedavisinin hastaların %78'inde ilaçsız ereksiyon sağladığı ve etkinin 2 yıla kadar sürdüğü gösterilmiştir. Özellikle damarsal kaynaklı sertleşme sorunlarında şok dalga tedavisinin etkisi çarpıcıdır. Bu tedavinin en büyük avantajı, ilaçlar gibi her cinsel ilişki öncesi kullanılma ihtiyacını ortadan kaldırması ve doğal ereksiyon mekanizmasını yeniden yapılandırmasıdır. Birçok hasta, tedaviden sonra tamamen normal cinsel fonksiyona kavuştuğunu bildirmektedir. Üçüncü kök hücre ve PRP, platelet zengin plazma tedavileri. Rejeneratif tıp, sertleşme sorunu tedavisinde 2025 yılının en heyecan verici alanlarından biridir. Kök hücre ve PRP tedavileri, penis dokusunun yenilenmesini ve hasar görmüş sinirlerin onarılmasını hedeflemektedir. PRP tedavisi. PRP tedavisi, hastanın kendi kanından elde edilen trombositten zengin plazmanın penis dokusuna enjekte edilmesi işlemidir. Trombositler, büyüme faktörleri açısından zengindir ve doku yenilenmesini hızlandırır. Kök hücre tedavisi. Kök hücre tedavisi ise, ya hastanın yağ dokusundan ya da kemik iliğinden elde edilen mezenkimal kök hücrelerin penis dokusuna enjekte edilmesini içerir. Bu kök hücreler, hasarlı dokuların onarılmasına ve yeni kan damarlarının oluşumuna yardımcı olur. 2025 güncellemeleri. Hibrit tedavi protokolleri, PRP kök hücre kombinasyonları. Daha etkili kök hücre aktivasyon yöntemleri. Daha az invaziv toplama teknikleri. Prostat cerrahisi sonrası sertleşme sorunlarında daha yüksek başarı oranları. Bu tedavilerin en çarpıcı yanı, özellikle prostat kanseri ameliyatı sonrası gelişen sertleşme sorunlarında ve diyabetik hastalarda geleneksel tedavilere yanıt alınamayan durumlarda bile umut vaat etmesidir.
4. Gen tedavisi ve nanoteknoloji uygulamaları. 2025 yılının en ileri teknoloji tedavi yaklaşımları arasında, gen tedavisi ve nanoteknoloji bazlı uygulamalar yer almaktadır. Bu tedaviler henüz yaygın klinik kullanıma girmese de, klinik denemelerdeki sonuçlar oldukça umut vericidir. Gen tedavisi, penis dokusunda nitrik oksit sentaz enziminin üretimini artıran genlerin lokal olarak verilmesini içerir. Nitrik oksit, ereksiyon için kritik öneme sahip bir moleküldür ve kan damarlarının genişlemesini sağlar. Nanoteknoloji uygulamaları, nanoteknoloji ise, ilaçların hedeflenen dokulara daha etkili şekilde ulaştırılmasını sağlayan taşıyıcı sistemleri içerir. Bu sayede daha düşük dozlarda ilaç kullanımı ile daha yüksek etkinlik ve daha az yan etki sağlanabilmektedir. 2025 gelişmeleri. Daha güvenli viral vektörler. Hedefli ilaç salınım sistemleri. Uzun süreli etki gösteren formülasyonlar. Doku spesifik taşıyıcı sistemler. Bu yenilikçi tedaviler, özellikle geleneksel tedavilere yanıt vermeyen hastalarda umut ışığı olmaktadır. Ancak henüz deneysel aşamada olduklarından, uzun vadeli etkinlik ve güvenlik profilleri hakkında daha fazla araştırmaya ihtiyaç vardır. 5. Bütünsel yaşam tarzı müdahaleleri ve dijital terapi platformları. 2025 yılında, sertleşme sorunu tedavisinde sadece ilaç veya cerrahi müdahaleler değil, bütünsel yaşam tarzı değişiklikleri ve dijital terapi platformları da ön plana çıkmıştır. Araştırmalar, sadece yaşam tarzı değişiklikleriyle sertleşme sorunlarının 30-50 oranında düzelebildiğini göstermektedir. Etkili yaşam tarzı değişiklikleri. Akdeniz diyeti gibi kalp dostu beslenme programları. Haftada en az 150 dakika orta yoğunlukta egzersiz. Pelvik taban egzersizleri, Kegel. Stres yönetimi ve uyku hijyeni. Tütün ve alkol kullanımının azaltılması veya bırakılması. Dijital terapi platformları, 2025'in en dikkat çekici yeniliklerinden biri, FDA onaylı dijital terapi platformlarıdır. Bu uygulamalar, yapay zeka algoritmalarını kullanarak hastaya özel egzersiz programları, beslenme önerileri ve psikolojik destek sağlamaktadır. Yeni dijital çözümler. Biofeedback destekli pelvik taban egzersiz uygulamaları. Çiftler için ilişki ve cinsel terapi programları. İlaç tedavisi hatırlatma ve doz optimizasyon sistemleri. Telesağlık üzerinden uzman cinsel terapistlere erişim. Sanal gerçeklik destekli performans kaygısı tedavi programları. Bu dijital platformların en büyük avantajı, hastaların mahremiyetlerini koruyarak evlerinin konforunda tedaviye erişim sağlayabilmeleridir.
Ayrıca yapay zeka destekli sistemler, hastanın ilerlemesini takip ederek tedavi planında gerekli ayarlamaları önerebilmektedir. Hangi tedavi yöntemi size uygun? Sertleşme sorunu tedavisinde 2025 yılı itibariyle pek çok etkili seçenek bulunsa da, hangi tedavinin size uygun olduğu, sorunun nedenine, şiddetine, genel sağlık durumunuza ve beklentilerinize bağlıdır. Doğru tedavi planı, mutlaka bir üroloji veya androloji uzmanı tarafından kapsamlı bir değerlendirme sonrasında belirlenmelidir. Genel olarak tedavi seçiminde rol oynayan faktörler: Sertleşme sorununun şiddeti. Altta yatan nedenleri vasküler, nörojenik, hormonal, psikolojik. Eşlik eden sağlık sorunları, kalp hastalığı, diyabet vb. Kullanılan diğer ilaçlar. Hastanın yaşı ve genel sağlık durumu. Tedaviden beklentiler ve hedefler. 2025 yılında sertleşme sorunu, artık utanılacak veya çaresiz kalınacak bir durum değildir. Modern tıbbın sunduğu gelişmiş tedavi seçenekleri sayesinde, hastaların büyük çoğunluğu normal cinsel fonksiyonlarına kavuşabilmektedir. Önemli olan, bu sorunla yüzleşmek ve profesyonel yardım almaktan çekinmemektir. Unutmayın ki, sertleşme sorunu çoğu zaman altta yatan başka sağlık sorunlarının habercisi olabilir. Bu nedenle, sadece cinsel fonksiyonu düzeltmeyi hedeflemek yerine, genel sağlığınızı iyileştirmeye odaklanan bütüncül bir yaklaşım benimsemek en doğru strateji olacaktır. Sağlık profesyonelleriyle açık bir iletişim, doğru tedavi planının belirlenmesinde ve başarılı sonuçlar elde edilmesinde kilit rol oynamaktadır. Sertleşme sorunu tedavisinde 2025 yılı, umut verici gelişmeler ve yüksek başarı oranları ile erkeklere daha kaliteli bir yaşam sunmaktadır.